<clears throat> Günaydın arkadaşlar. Bugün de günümüze Korubaşı'ndan başladık. Ahmet Sönmez arkadaşımızın, Deniz Sönmez arkadaşlarımızın serasında başladık. Tam geçen sene arkadaşlar bugünlerde başlamıştık bu seramıza. Yenileme düşünülüyordu. Ee, özellikle bulunduğumuz bu bölgede tüm bitkilerin yaprakları sarı ve problemliydi. Şu anki durumu da bu arkadaşlar. Hem Deniz arkadaşımız hem de Ahmet arkadaşımız ki babası bu bahçenin geçmişini çok iyi biliyorlar. Yaklaşık yirmi beş kilo civarında dal ortalaması olan bir bahçeden arkadaşlar bu sene biz yaklaşık elli ve üstü, en azından ortalamalarının kırkın üzerinde olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bazılarına göre bu kırk ortalaması çok düşük gibi gelebilir. Çünkü piyasalarda seksen yüz kilo dal ortalamasını e, sağlayacak gübreleme yaparız diye piyasada dolaşan çok insanlar var. Çok meslektaşlarımız var. Biz onlardan değiliz arkadaşlar. Biz gerçekleri söyleriz. Geçen sene piyasasında yaklaşık dal ağırlığı ortalama dön-, dönüm cirosudur arkadaşlar. Yani elli kilo dal alırsanız dönümden ciro elli bin lira. kırk kilo dal alırsanız kırk bin lira. yirmi kilo dal alırsanız arkadaşlar yirmi bin lira gibi. Onun için çok da kırk beş kilo, kırk kilo ve üzerindeki dalları çok da küçümsemeyelim arkadaşlar. Bugün e, dekardan on beş ile yirmi aralığında, hatta daha aşağıda ciro yapan o kadar çok üreticimiz var ki. Neyse arkadaşlar, biz işimize bakalım. Göründüğü gibi bitkilerimiz artık hepiceci en üst noktaya dayanmış durumda. Gelen dallarımız full dolu.
Taraklar arasında boşluk yok. Karşımdaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş taraklı arkadaşlar ve full dolu. İşte biz bunlardan söylüyoruz. Bunlara dayanarak diyoruz ki kırk beş kilo ve üzerinde dallarımız, dal ortalamamız gelecek diye. Bunlar için söylüyoruz arkadaşlar. Her taraf kök dolu. Bitkilerimizde sarı yaprak yok. Fidanlarımız çok iyi. Köklerimiz burada, burada ve buralarda. Korubaşı bahçemiz bugünlerde korubaşı ağırlıklı gibi oluyor ama arkadaşlar bu bir tesadüf. Daha iki gün önce de Manavgat'taydık. Yürüme yollarımız hep kök arkadaşlar. Bitkimizin dibinde kök bulamazken birçok yerde bunu sizinle paylaşıyorum. Biz burada yürüme yollarında bol miktarda kökle karşılaşabiliyoruz. Ayrımsız gösteriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz en üst taraktaki meyveye, tarağımızdaki meyve sayısına, en alttakine de bakın arkadaşlar. Bunda da yine aynı şekilde çok tatlı taraklar ve meyve sayılarımız. İlk başladığımız zaman ben üreticimize aynen şunu söylemiştim. Seneye bu dönemler benim dallarım gelecek. Çünkü fidanımız yok. Önce fidanımızı geliştirmemiz lazım. Fidan geliştikten sonra da gelen dallarımız bizi temsil eder demiştik arkadaşlar. Bir yıl öncesinde. Evet arkadaşlar. Bunlar işte kalaycı tarıma bizleri temsil eden dallar. Bundan sonrasında da gelen dallarımız aynı kalitede olacak arkadaşlar. Evet, yürüdüğüm yol burada karşılarda göstereyim.
Bitkisel üretim arkadaşlar, günübirlik yapılan uygulamalarla olmaz. Bir program, bir e, daha doğrusu programlamayla olur. Şimdiden biz gelecek yılın planlamasını, gelecek yılın dallarının planlamasını yapmak zorundayız. Bu fidanlarla, bunlarla ki seneye aynı bu kalitede, hatta bundan daha iyi dallar üretebilelim arkadaşlar. Evet. Sadece bir ara. Böyle sağlı sollu gidiyorum. Bahçemizi neresi, neredeyse her tarafını sizinle paylaştım. Şahane bir dal arkadaşlar. Karşıya kadar. Bu işte kökler arkadaşlar. Kılcal, kılcallar almış başını gidiyor. Böyle olduğu zaman işte sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, biz sadece işimizi yapıyoruz. Kalaycı Tarım farkıyla bizi izlemeye devam edin. Size bu güzellikleri şöyle göstereyim. Çok daha fazlasıyla göstereceğiz arkadaşlar. Zaten gösteriyoruz.